Öyle harbiden evet.
He, şimdi öyle seni aldım. Az konuş.
Ben de boş sohbet yapıyordum.
İyi, beni aldığına mutlusun. Daha çok boş sohbet yapacağım.
Aynen.
Bir şey değişmeyecek yani. Zıkkım iç kızım. Su içiyorum yazıyor bir de ya.
Bugün ne var sahurda?
Bugün yumurta kıracak Güler Fidan.
Of, tereyağında falan mı böyle yoksa salçalı falan mı?
Fark etmez.
Hmm. Neli seversin yumurtayı?
Yumurtayı ben eee, şeyli severim. Sarımsaklı yoğurtlu.
Ay ay ay.
Çılbır o.
Çılbır değil o. Çılbır başka.
Ağzını niye böyle yapıyorsun konuşurken?
Hesabı. Ne oldu ya?
Aa. <laughs> Aynı duyguları, aynı duygular içindeyim <laughs> Songül teyze.
Zon Aa sana Songül teyze dedi.
Ne oldu, kim o?
Güler Fidan.
Görmedim. Eyvah.
Eyvah. G F B. Abi hayırdır ya, geliyorsun öyle selam vermeden gidiyorsun. Yakışıyor mu? Ha? Ben bir üstüme bir şey giyeceğim, geliyorum hemen.
Beni yalnız bırakma.
Soğuk soğuk.
<laughs> Beni.
Kimdir o?
Gökçe gülüyor gene işte, ne diyeceğim?
Gökçe sağır oldu yine. Nereye geldi gitti?
Bu ne oğlum, ruh gibi burası. Ne yapıyorsunuz lan böyle? Ses mi kasıyorsunuz? Ay abi yirmi altı gül alabilir miyim? Ya bay nokta dayıcım neden uyumadın ya? Sen help mi diyorsun? <laughs> Salak kız ya. <laughs> Abi iki katı, iki katı. Abi sıralama birde kim var? Bakıyorum. Kim var? kırk beş kayla birinci. Abi bire oturabilir miyim? Bire oturabilir miyim? Yarın yarın yarışın var mı senin?
Varmış evet.
Benim de. Oha ya.
Eldiven kasacağız artık.
Yarın öğlen yayın açalım, beraber eldiven kasalım.
Kaç gibi?
İlk uy- uyanan arasın.
Tamam.
Tamam.
Sahurda ne yenir? O nasıl soru lan?
Of, benim kafam ağrıdı be.
Kaan teşekkür ederim. Abi benim yirmi yedi Mart'ta yarışım ya. Kaan teşekkür ederim. Beyler iki katı. Ne oluyor sana? Yaptığın Insta'dan bana göndermeler.
Büyüklerimizin yanında benim böyle elim ayağım birbirine giriyor hep.
E sen ben o yüzden geldiğimde susuyorsun hep. Oğlum alın bu kesiti mesiti böyle arkaya benim fotoğrafları falan koyun. Tamam mı? Racon falan.
Ay.
Thor hoş geldin Thor.
Ne bu espri miydi şimdi? Yapayım. Sonra o zortlamış gibi kafasını büyütün böyle kurbağa gibi yapıyorsunuz ya.
Aynen. Oğuzhan Bey kim abi? Kim abi Oğuzhan Bey? Sahurda tantuni yenmez bence.
Yoğurtlu yumurta mı gerçekten ya? Hiç denemedim.
Bu arada ben ben bir yapıyorum onu sarımsaklı yoğurtlu yumurta.
Al.
Ya git Allah'ın sen kendi kendine konuşayım be.
Biraz sıkıntı o.
Üf.
Biraz gergin. Bugün kızını gördü ya çok mutlu. O gergin hep böyle uykudan kalktı mı işte şey.
Annen nerede?
Annem babam
Ha, nerede?
uyuyorlar sana. Oğlum sen niye böyle oldun?
Ne oldu?
Yaştan dolayı herhalde.
Olabilir olabilir.
<laughs>
Allah.
Babaanne sana demiyoruz. O da orada cevap veriyor olabilir. <laughs>
Çok tatlı ya.
Bir babaannem kalmış tam. Vallahi billahi. Ka- Bir eldiven kasalım şimdi de kasalım. Eldiven kas.
Aldın mı?
Yok.
Ah, yağı,
Ne oldu?
yağı üstüne koydum.
Ay o yumurta şimdi altı hep kızarık olacak. Boş boş izliyorum. Baba ne yapalım? <laughs> Yani bu saatte
Dur dur la dur dur la.
babaannem yayıncı mı olsun? Lan oğlum bir dur ya. Hayır abi ya. dokuz winim mi var benim? İyi. Sen Alex'le takipleştin mi?
Hı hı.
<laughs>
Ne yapayım hep senin yüzünden.
Sen takipten çıkacaksın iki hafta sonra bana istek atacak. Hep senin yüzünden. Ben P K yapacağım şimdi o otuz kere elli kere. Hep sen açıyorsun başıma bunları.
<laughs> Andrea ne oldu?
Andrea bugün istek attı bana, onu da aldım. Bir kere bile istek yollamadım ben ona.
<laughs> Ay arkadaş gerçekten çok güldüm ya.
Of.
Çok güldüm.
Güzel bir kız grubu arkadaş edindim sayende.
Benim sayemde hayatın renklendi lan.
Evet, güzel. Açılıyoruz globale.
Fami de var dedim. Ona ne oldu?
Aa evet.
Allah'ım çok gülüyorum kendime bu aralar. Ne?
En güzel hangisi sence?
Bence en güzeli An Andre ile Alex kapışır ya.
Ama çok farklılar.
Ama
Evet, ikisi çok güzel.
biri sarışın, diğeri ne lan o? Andrea ne?
E Anna var, Anna var.
Anla ben hiç flörtleşmedim yayında.
Ama çok güzel bence.
Bana göre Anna.
Bence de.
Bence Anna tekler. Herkes tekler. Yani bir de bana göre Zana.
Ne?
<laughs> Zana Zana. Sen sen dün onu gördün mü Zana'yı?
Hayır.
İğrenç bir dörtlü oldu bir an. Zana, Sevinç. Kim vardı bir de Alex işte. Ben.
E?
Zana'yı izlesene be.
Dur atarlar bana şimdi tamam.
Allah'ım. Abi Zana'ya ben Zana'ya çok gülüyorum ha.
Çok komik kız evet. O da orijinal bayağı.
Çok komik çok. Orijinal ya. Mert eyvallah baba. Haydari teşekkür ederim.
Sahur yemeğini babaanneme hazır.
Tabii oğlum Zana hepsinden güzel. Türk kızı. Hayırdır? Biraz da şey taraftar oynayalım.
Biraz mı? <laughs> Biz sahur yayını nasıl yapacağız ya? Bir gün yemek yapmayı denersem yangın falan çıkabilir.
Var, var, var.
<laughs>
Ben sizin gibi kızları.
Ya kı- kızların yemek yapmasına gerek var mı ki ya?
Niye gerek yok ya? Çocuk doğurmayacaksınız. Öğreneceksiniz.
Tutarız birini yapar yani.
He ya kızlar var.
Hizmetçi tutacaklar. Hizmetçiler sizin gibi değildir. Hizmetçi gelecekmiş.
Çalışıyoruz biz de bunun için işte kazanıyoruz.
Korkuya vurmayacağım.
Seni yerim yerim. <laughs>
Nerede nene? Nerede?
Her şeyi de yaparım. Herkesten de iyi yaparım.
Aman iste yapın iste yapmayın be.
Bu da sinirli bugün Gökçe.
Haklı bak kalkmış gecenin dördü orada tek başına yemek hazırlıyor. Bir yardımcısı yok.
Bir yardımcıyı ne yapacağım o? Ayağına dolaşayım.
Sevmiyor. Mutfak onun.
Çok iyi.
<laughs> Mutfağa geçtim üç katlı ev onun anasını her yerde. Babaannem evet e, sabahları tayt giyip koşu yapıyor.
Tövbe ya. Allah'ım ne kadar deli.
Ya şişko sana hayranım ya. Millet bana ben sana hayranım.
Çok ayıp ya şişko demesi falan. Ayvah! Ne yaptın yakamoz?
Lori bunu çediği bana şişko değilsiz.
Sen bu ailemizin şişko deriz hep babaanneme.
Ee,
O dedi vallahi ayıp. Balık etli denir. Başka bir şey denir.
Bizim e, ailede resmiyet yok. Eldiven aldın mı?
Aldık mı bilmiyorum ki. Eldiven varsa kullanmayalım canlarım. Yarın lazım yarışta. Yakamoz çok teşekkür ediyorum.
Gaddar'ı izliyor mu?
Ne o?
Dizi.
bu ananı sıkarım nefret.
Yok.
İzlemiyor musun?
Bakayım kim oynuyor?
Çağatay.
Ayağını kay.
Çok güzel oyuncu kadrosu var.
<laughs> Askerlik arkadaşın herhalde.
Kim? Çağatay mı?
Güzel görünüyor.
Çağatay bir saniye. Çağatay'dan mı bahsediyoruz?
Hı hı.
Arkadaşım bu arada.
Tamam çok iyi.
Oturduk iki üç defa oturduk. Bir defa beraber klaba gittik onunla.
Sen Bahar'ı izledin mi Bahar dizisini?
Yok ama babaannem izliyor Bahar'ı.
Çok güzel bence.
İzliyorsun değil mi babaanne o dediğin dizi?
Evet, evet Bahar'ı
İzleyeyim.
İzle.
Çok güzel.
Kazım ekini.
Babaannem seviyor Bahar'ı. Geçen anlatıyordu di- burada.
Canım çekti ya.
Gel bir gel gel gel. Sen de gel. Gel kızım gel.
Yok beni çağırdı, davet etti beni.
Gel diyeyim.
Babaannem eder ya eder öyle.
Sağ olsun. Yüreği, gönlü büyük deriz.
<laughs> İzleyeyim.
Gel yavrum gel yemeğini ye gel afiyet olsun.
Senin elinden de ne güzel olur şimdi. Eski toprak.
Olur tabii ya.
Hmm. Hmm, Bak bal kaymak şu an. Ha? Mef.
Manyak kar ya. Beni bitiriyor. Aşık ediyor her defasında kendine.
A Z D abi teşekkür ederim. Abi Universal attın değil mi sen bugün? Ben senin ismini gördüm. Nasıl ama sinyal?
Bir de ekle.
Yok.
Ya- Yayın paylaş.
Hediye gelmedi. Hediye gelmedikçe benim her zaman arkamda durmadıkça eklemem ben kimseyi.
Ben on K'dan fazla atmış <laughs> olanı ek.
Oha.
Şaka şaka. Daha yüksek.
Chat bir lütfen şu şiveyi bırakalım mı ya? <laughs> Rica ediyorum ya. Ne oldu? Abi aleykümselam Samsun'dan selam. Aleykümselam.
Kime benziyor? Burak Özçivit'e.
Ben mi?
Biri öyle yazmış.
Benziyorum. Çok benzetiyorlar.
Hmm.
Babaanne bu fırtına ne ya? Ana ne kadar hava var. A Z D abi teşekkür ederim. Ben A Z D abi takip ediyorum. <laughs> Öyle yalandan gülme Gökçe. Harbiden yorulduk abi bugün. Baksana ne haldeyim.
Yorulduk. İyiydi, çok güzeldi ya.
Çok keyifliydi.
Dün ve bugün çok iyiydi.
Çok gülüyorum ya. E ne bu fırtına ne bu? İstanbul'da hava nasıl?
Bugün gök gürültüsüyle uyandım. Fenaydı bayağı.
Burada aynı.
Hı hı.
Dışarı fırtına var.
Evet evet. Çok kötü ya.
Evet. Kötü kötü ortalık. Karışık. Yağmur yağıyor.
Dışarıdaki insanlar için çok kötü ama evde bizler böyle çayımız, kahvemiz mis gibi. Bizim için iyi.
Devam taraftarı oynamaya.
<laughs>
Hayır, bekliyorum ne zaman susacak diye.
Ben babaanneme gidince böyleyim. Benim babaannem çok tatlı ya. Böyle burama geliyor boyu. Şurama falan geliyor böyle. Geziyoruz, atıyorum elimi.
Babaanne yaşıyor mu senin?
Hı hı. Allah seni kahretmesin. <laughs>
Ne oldu kızım? Sordum ne var?
Yaşıyor. Dedeler erken gitti ama.
Vallahi.
Hı.
Ne, ne diye?
Sağlık olsun. Dedesi vefat etmiş, nenesi yaşıyor.
Ya Allah rahmet etsin kızım.
Sağ olasın, teşekkür ederim.
Mekanı cennet olsun yavrum.
Sağ ol. <laughs>
O zaman hepimiz ölmüşlerimiz için El Fatiha.
Hepimizinki gibi.
Biliyor musun? Ne oldu ya?
Sırat-ı müstakim, sırat-ı lezine.
Amin. Biliyor musun diyor ya. Lan ben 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 Kur'an bilmiyor muyum?
Tamam mı? Ne bir...
Bilin yavrum, bilin.
Tamam ne güzel.
Bunu da ilk defa söylüyorum ha bu arada.
Tamam.
Sen erkeksin, mecbur her şey bileceksin yavrum.
Eyvallah. Gamze düşmesin kardeşim yazıların.
Askere gideceksin diye. Tamam.
Bilin mi yavrum?
Aldın mı?
Aldık mı eldiven? Golden Power. İyi kişi almış bir de. Son atalım. Olur mu?
Olur olur.
Yarın yarış. Yarın yarış yok ki benim. Senin var. Neyse sen. O zaman Gökçe'ye atın abi. Gökçe kazansın. Yarın kızın yarışı var.
Ben açarım yarın eldiven için de.
Hadi Gökçe.
Bir şey değil mi bu arada, makyaj yayınları da izleniyor. Böyle konuşuyorsun, bir şeyler sürüyorsun bilmem ne. İzleyici onları da seviyor.
<laughs> Sen makyaj yayını mı yaptın?
Hayır, bir kere yapmıştım, iyi izlenmişti, o geldi aklıma.
Bence makyaj yayını açanlar
E bu, ya tamam evet biraz şey ama o maksat ne biliyor musun?
kendini böyle kendini burada
Ya işte yemek yapanlar gibi hani maksat muhabbet işte, hani dolduralım bir şeyleri gibi işte. İzleyici böyle izlemeyi değil de başka şeylerle uğraştığımızı. Şu an beni pür dikkat dinlediğin için <laughs> çok rahat konuşuyorum. Normalde yaptığın şeyi yap, dinleme.
bu zamana kadar bak kaşınıyorsun sana. Ben bir şey yapınca dedim ki niye?
Tamam tamam valla söz söz tamam. Tamam tamam. yirmi yedisinde.
Şu kızın ağzına niye o şey ökeliyorsun diyor. Lan bu erkek erkek böyle kız mı olur ya? Erkek bu erkek.
Erkek şaka söylüyor.
Tabii.
<laughs>
Keşke şaka söyleseydim.
Yok be.
Erkek kadar becerikli demeye çalışıyor yani. Bu arada ben kadın da olurum erkek de, evet yani. Her işte yapabilirim.
<laughs> Tövbe yarabbim yani.
Doğru.
Oğlum.
<laughs> Ne?
Boş ver. Sen buna bakma.
<laughs>
Sen şunu hiç yapıyor musun? Yağ peynir.
Niye yapmayayım tabii ki.
Ya merak ettim. Ben hayranım. Yağ bile sadece yağ yiyorum.
Evet ya.
Oh.
Ya ya. Bir de o peynirin üstüne vişne reçeli falan güzel gidiyor biliyor musun?
Sana
Tuzlu ve tatlı güzel gidiyor.
o kadar lüks bir dolabım yok şu anda. Bir şey diyeceğim.
Ya ana niye bal çıkarmıyor ya?
Anama dur bir saniye. Senin uykun mu geldi?
Balı niye kaçtı?
Niye, ne oldu?
Ya yani.
<laughs> Oradan geldi aklıma.
Yemek yerken gülmeyi sevmiyorum. Sağ ol reisim. Gelin beraber olsun. Siz de sahurdasınız diye böyle rahat yiyorum.
Ben görüyorum yorumları, evet canlarım.
Ben görürüm genelde çift. Sana atarım mesaj hep tek tek.
Hesabı.
Öğrendin. Baba.
Ciao Ali, ciao. Dört buçuk yaptık o saati.
Hesabı. Aferin kız. Öyle yaz işte. Eyvallah.
Sude sağ gülüm benim. Ne güzelsiniz chat. Çok tatlısınız valla. Ben bütün engelleri aştım biliyor musun? Yani bir, bir tane bile engelli...
Biliyorum.
Ha söylemiş miydim? Tamam.
Evet böyle yalandan muhabbet olsun diye muhabbet açma. Bir şeyler söyle. Neye mi?
<laughs> O fotoğraf geldi aklıma.
Ay midem ağrıdı ya.
Babaannenle birbirine bu mesafeden baktığı fotoğraf geldi.
Hatırladım. Ben dövme yaptıracağım yine.
Aa,
Bileklerime yaptıracağım bu sefer de.
açıldı mı o kanal şimdi? Sen hızma da takarsın, küpe de takarsın, dövme de yaptırırsın her yerine. Var mıydı?
Zaten takı var mıydı?
Güzel, güzel.
Var mıydı?
<laughs> Dur.
<laughs>
Şuraya bir tane şapkadan atsanıza babaanne. <laughs>
A Z'de teşekkür ederim eyvallah.
Çok güzel ya.
<laughs>
Şu da var bak.
Aslanım benim ya.
Aha bak bak bak.
<laughs> Babaannem ya. Bugün babaannem çok gezdi.
Nereye gitti?
Nereye gitti nene?
Nereye gitti?
<laughs> Söyle.
Kızım gile
<laughs> O da sağ olsun.
Kızı yemek hazırladı kızı.
yemeğe çağırdı.
Yemeğe çağırdı bizi bugün. Oraya gittik.
Hmm.
Yemeğimizi yedik. Çok da güzeldi yemin ederim. Vallahi çok güzeldi.
Ne yediniz? Ne yediniz iftarda? Et et.
Söylenmez kızım.
Evet.
Ne kısmettir onu yiyeceksin.
Söylenmez kızım diyor.
Aa ne tatlı. Aha
Sağ ol abi eyvallah.
tamam. Afiyet olsun o zaman.
Ama sanırım ben bugün söyledim yani. Ne yediğimi söyledim.
E, söyledin söyledin. Lahmacun yedin.
Ya.
O da söyledi.
Al dayıcım eyvallah.
Sağ ol, teşekkür ediyorum. Afiyet olsun.
Yusuf, kendine iyi bak.
Sen de çok iyi bak. Çok selamlar. Allah bozmasın keyfinizi. Görüşürüz.
El sallıyor, el sallıyor.
Bay bay. Öptüm yanağından. Bay bay.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Afiyet bal olsun. Bay bay.
Bay bay. Ben de hiç sevmiyorum bu kızı. Sevmiyorum.
Hmm.
Dümen.
Deme.
Dümen. Dümen yani.
Ne bileyim.
Midem çok ağrıyor.
Ben akşam akşam çatlayacaktım ya.
Niye? Sen çok yemek yedin.
Ne yedim ulan yemek?